Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun, hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız, cumalarınız mübarek olsun. <clears throat> Rabbim bir dahaki cumalara ermeyi nasip eylesin. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Allah iyilikler versin, Rabbim sağlıklar versin, güzellikler versin. Evet canlar, biz yine sorarsanız bizi de iyiyiz Allah'a şükür. Rabbime bin kere şükürler olsun. Ben bugün yine evdeyim. Gelin sağ olsun annesi gibi geldiler. Dün işte dedim ya, çipilimiz ayıp bitmedi. Yani evin altıyla bir yere vardı. Orasını bitirdiler. Yazlığın orası var işte. Orayı da bu an sağ olsun annesi yanına iki üç kişi kız kardeşini falan almış. Oğluyla, eşiyle. Allah bin kere razı olsun. Onlar geldiler işte. Kahvaltı ettiler, gittiler arkadaşlar onlar. Ben de işte mutfağı toparladım, makineyi çalıştırdım. <clears throat> Hemen gittim azıcık bir yeşil fasulye topladım geldim. Yeşil fasulye pişirdim arkadaşlar. Hemen onu koydum. Şöyle. Aşkım yapma aşkım yapma. Yapma, dur gel. Dur gel. Bakın arkadaşlar şöyle onu pişirdim hemen. Şöyle az bir şey onu pişirdim işte şöyle. İki tane tavuk vardı. Onu parçaladım. Onun içine şöyle iki tane patates doğrayacağım. Bir tane soğan doğrayacağım şöyle büyük büyük. Hemen onları fırına süreceğim şöyle. Tuzumu attım şöyle. Biberimi de atayım. Kekik atayım biraz. Tuz, biber, karabiber, kırmızı biber, kekik. Bunları hepsi içine şöyle dökeyim arkadaşlar. Aşkım.
Çocuklar seviyorlar içinde patates, hiç patates koymayacağım da şöyle iki tane içine dedim. Hem yani tat verir. Hem de şöyle iki tane içine. Çocuklar aralarında patates bazen istiyorlar, patates yok mu diye. Bugün Zümrüt Hanım annesiyle gitti. Eylül de uyudu. Eylül de uyandı burada. Değil mi kuzum? Zümrüt, Eylül. Eylül'le ikimiz evdeyiz. Fasulye pişirdim arkadaşlar. Hemen cacık yaptım. Karpuzu ikiye yardım. Hemen karpuzu soktum dolaba. Oraya kola ettiler, dondurma ettiler. Onlar biraz dediler dinlenirken kola içeriz, dondurma yeriz. Evet. O sana yaramıyor aşkım. Şöyle 2-3 tane biber atayım içine arkadaşlar. Hemen biber alayım geleyim 2 tane. Ey kızım, ey yavrum, ey. Ey. Yemeği 5'te yeriz dediler. Acıkmışlar herhalde. Gelin telefon etti. Teyzesi ben gibi çaysız duramaz anne dedi. Hemen teyzem çay istiyor dedi. Hem de öyle acıkmışlar biraz dedi. Hemen normalde ben bunu saat 4 gibi falan koyacaktım. Ama acıktık deyince hemen koyacağım bir saate kadar. Ey yavrum. Aşkım o senin içince şey değil ki. Evet arkadaşlar, şöyle hemen 5-6 tane biber kaptım geldim. Acı da iyi olur içinde birkaç tane de acı doğrayacağım şöyle. İnşallah acıyı sevmeyen yoktur içinde. Şöyle gene ben birkaç tane doğrayacağım. Acıyı sevmeyen varsa işte o kötü içinde. Bunlar acı değil, tatlı da. Şu birkaç tane acı aldım. Onlardan çok doğramayın bari.
Fazla da doğramayayım şimdi, belki sevmeyen olur. Hemen şöyle fırın tepsimde hazırlayayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kuzum ey. Bu pişerken bir yandan pilavını da koyarım. Çünkü pilav suyum kaynıyor. İki tane tavuk büyükmüş arkadaşlar biraz. Bir tepsiye koymak zorundayım çünkü. Bana 5'te dediler hazır olur diye, yemek olsun dediler yemek. Hani acıkmayız dediler. Çalışırken de şimdi acıkmışlar herhalde. Efendim kuzum, efendim, efendim, efendim. Hemen azıcık da salçalı su gezdireyim üstüne. Aşkım şimdi onunla seninle uğraşamayacağım yavrucuğum ya. Kuzum. Şimdi seninle uğraşamayacağım ama bak. Bunun baharatlı suyu var. Bunu da şey vereyim şöyle arkadaşlar. Leğenim. Abla koca leğende yaptı demeyin. Çünkü baharatı dibinde kalmış. O yüzden. Efendim. Bu da kahve bulmuş oralarda. Bana onu yaptı daha elimde. Evet arkadaşlar, ben bunu hemen fırına süreyim. Bir saate ayarlıyorum. Bir saatte pişiyor bu. O zamana kadar Pilavımı yaparım. Yarım paket margarin koydum arkadaşlar. Hemen hemen bir bardak kadar da sıvı yağ koydum. Hani ölçmedim ama yani göz kararı. Çünkü 2,5 bardak su bardağıyla yapacağım bugün pilavı. Pilav. Biraz pilav yağlı olsun şöyle. Eylül. Hey. Hey. Bu arada da cacığımı yaptım, dolaba soktum arkadaşlar. Biraz hani soğusun diye. Dereotu almaya gittim aşağıya biberle beraber. Dereotu olmayınca cacığa güzel olmuyor şöyle. İlla ki içinde gözükecek dereotu. Bakın arkadaşlar. Bol sarımsaklı. Güzelce ne? Cacığımı da yaptım şöyle. Evet. Bunu yine dolaba koyayım ben. Dolapta soğusun. Kaselere güzel güzel soğuk soğuk koyun. Yapma aşkım.
Dünkü kaynattığım hoşaf suyuna bakın arkadaşlar. Eriğin suyunu da şişele koydum. Şeyini süzdüm şeyini, çekirdeğini. Yani şeyini, posofunu süzdüm. Şişeye koydum. Burada da çok az da şeker attım. Dün akşamdan beri dolapta buz gibi olmuş. Soğuk soğuk. Şimdi iki şişe de oraya kola ettiler. Onu orada içmişlerdir. Bunu da burada yemekte içerler. Aşkım. Dur. Dur yavrum, dur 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 dur. Saat 5 gibi hazır olsun dediler yemeği. Ben de o yüzden acele etmedim arkadaşlar. Hani 12'de gittiler zaten. Kahvaltı ettiler. Acıkmayız o zaman anca acıkırız dediler. Ondan sonra gelin telefon etti. Anne yarım saate kadar yemek hazır olur mu? Yarım saate kadar ben şey mi ben hani ne bileyim ben hazırladım yemeğimi. Sadece fasulye pişirdim ben. Sadece fasulye topladım geldim. İyisem onları bari yapmışım gene. Fasulye yaptım, cacık yaptım. Karpuzu ikiye yardım, dolaba soktum. Hoşafı koydum şeye bidona. Onları bari yapmışım gene. Mutfağımı toparladım. Bunu da bir yandan koydum da şeye fırına. Etim de bir yandan pişerdi. Pilavımı da koydum. Şimdi yemeğim hazır olur değil mi? Yani hata benim değil ki değil mi arkadaşlar? Saat 5'te dediler isteriz yemeği dediler. Ben de ona göre kendimi öyle ayarlıyordum. Olsun, sağlık olsun, ne yapacağım? Pilavın suyu da bir yandan kaynıyor orada, kaynasın.
Ben bunu kavuruyorum, suyunu koyayım arkadaşlar. Bir yandan etim de pişiyor. Fırına koydum. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Pilavımı da pişireyim. Etim de pişsin. Görüşürüz arkadaşlar. Ben de o zamana kadar bir yandan karpuzumu marpuzumu doğrarım. Görüşürüz inşallah arkadaşlar. Pilavımı o kadar güzel kavurdum ki arkadaşlar bakın. Tane tane. Suyunu da koyayım şimdi. Karpuz mu istiyorsun? He? Bir. Karpuz istiyormuş arkadaşlar. Konuşamayınca bir. Bunlar böyle yerler karpuzu. Al. Hadi gel. Dur dökme, gel şuraya şey seriverim. Gel. Şuraya otur. Hadi şuraya otur. Otur şurada ye. Dökme.
Acele edince nereye düşüyor? Bunları da doğruyorum arkadaşlar. Bakın bunları da yani ahırdaki kızlarıma veriyorum. Yani bunları şey etmiyorum, ziyan etmiyorum. Bunlar çöpe giderken benim çok karnım yanıyordu biliyor musun? Hayvanım yokken. Bunları çöpe atıyorlar ya, o zaman ben inan çöpte görüyorum, o kadar üzülüyorum ki. Bakın bunları da hayvanlarıma doğruyorum, yani hayvanlarıma veriyorum. Evet arkadaşlar. Karpuzumu da doğradım. Pilavım da pişiyor. Etim de pişiyor bir yandan şeyde, fırında. Şimdi ben de hemen soframı hazırlayayım bir yandan. Şimdi yine telefon ettiler ne yaptın diye. Artık fırını bekliyorum dedim. Pilav da pişmek üzere. Karpuzum da doğradım hazır. Cacığım da hazır. Yemeklerimde bir etim var. Etim de yani pişince 20 dakikaya kadar, 15 dakikaya kadar, 15 dakikası kaldı galiba. Bir saat ayarlamıştım. Onu da hemen kapatayım. Ben bir yandan soframı hazırlayayım. Artık eve mi koyayım, dışarı mı koyayım? Evet arkadaşlar. Çayımı da demledim. Ben artık soframı koymaya gidiyorum. Etimin de saati geldi. Onu da kapat, o da kapanacak şimdi 5-10 dakikaya kadar. Ben de o zamana kadar soframı koyayım. Telefon ettiler zaten. Artık gelelim mi diye. Ben de gelin dedim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı cumalarınız olsun herkeslere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Artık mutfakta mı olur, tarlada mı olur, ahırda mı olur, nerede olursa olur. İnşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun.